Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Keyfin yerinde mi? Fransa şovlarının ilki olan SmackDown bitti. Dün akşam sizlerle beraber izledik. Sizlerle beraber izlemediğim var mı? Aşağı yazsın. Dün gerçekten canlı yayında olmayan insan var mı? Çünkü yine böyle altı yüz yedi yüz bantlarındaydık. Güzel bir şey. Ben de şunu görmüş oluyorum. Gerçekten Türkiye'de e, saatleri mesela böyle tam işte sekiz dokuz bu civarlarda olsa, yani Türkiye'nin coğrafi konumu farklı bir yerde olsa <laughs> ya da Amerika'nın öyle olsa, biz bu bantlarda falan izlenen bir yayıncı olacakmışız herhalde. Çünkü haftada o zaman ben her haftalık şova yayın açardım. Ne bileyim N X T'ye falan yayın açardım. Yapacak bir şey yok. E, coğrafya kaderdir muhabbeti burada <laughs> girmek istemiyorum şu an ama e, bir tam bu konuda coğrafya oluyor yani, artık yapacak bir şey yok. Öncelikle bu videoya geldiğin için bir beğenini alırım lütfen. Şu beğenileri e, hatırlatmak zorundayım. Çok teşekkür ederim. Beğendin. Şimdi devam edelim. SmackDown'da olan bitenlere bakacağız ve şova puan vereceğim. Ama unutmayın sırada, bak bunu bir kere daha söylüyorum. Bazı insanlar hala e, Clash in Paris'in bu akşam olduğunu zannediyor. Değil. Arkadaşlar Clash in Paris pazar günü. Pazar günü Türkiye saatiyle saat dokuzda. Ben yine böyle e, sekiz gibi falan canlı yayında olurum. Haberiniz olsun. Sonra bir de Raw'ımız var zaten. Şu ikisi erken saatte. Sonra Amerika'ya dönüyoruz. WrestlePalooza yolculuğumuz başlıyor. Brock Lesnar gelecek. <laughs> Onu da söyleyeyim. Ee, yani Clash in Paris'te gelmez diye düşünüyorum. Bilmiyorum artık. Evet. Şimdi arkadaşlar, Logan Paul geceyi açtı. Biz John Cena'nın geceyi açacağını tahmin ediyorduk. Çünkü e, yumruğu yiyen John Cena olduğu için John Cena gelir herhalde, işte Logan'a seslenir, Logan gelir falan diyorduk. Yo, bayağı Logan geldi. E, Logan geldi, konuşmaya başladı. Bence yine kendince güzel şeyler söyledi ama en önemli şey burada seyirci gazlamasıydı. Seyirci zaten Fransa seyircisi olduğu için dünyanın en iyi W W E seyircisi. Yani bizim yıllardır gördüğümüz, yani W W E'nin gücü gerçek o Amerika seyircisi eski tip olanlar on beş yıl geride falan kaldı en az. Yani on yıl bile değil belki, daha bile fazla yani düşün. on yıl olur mu dedim de iki binlerden sonra çok düştüler. iki bin onların bir kısmında hadi yine iyilerdi de sonra çok düştü Amerikan seyircisi. Ee, şu an Fransa seyircisi bence dünyanın en iyi W W E seyircisi. Onlara karşı heat almak güzel bir şeydi. Ee, gaz, gazladı yani bayağı böyle seyircilere laf attı, bilmem ne, Fransızca falan konuştu, bir şeyler söyledi. Bence güzel bir segmentti. Güzel başladık yani. Ardından John Cena'ya seslendi ve John Cena geldi. Tişörtü çok güzel. Ben ya şu süreçte e, galiba en beğendiğim tişört olabilir mi? Üf, San Antonio'daki güzel ama bu ya. Bu benim John Cena'nın iki bin yirmi beş yılında en beğendiğim tişört oldu. Beyaz ağırlıklı, bir de şöyle de bir şey var. Şimdi ben zaten futbolda da ya Fransa'yı çok seviyorum abi. Çünkü neden? Dünya Kupası ilk izlediğim doksan sekiz Dünya Kupası ve Fransa'nın aldığı o Dünya Kupası'nda Fransa'daydı falan, bir de böyle çocukken oradan o zehri ben bir aldım. Hala kaldı bende. Mesela milli takımlarda Türkiye'nin olmadığı yerde Dünya Kupası'nda falan ben Fransa'yı destekliyorum yani o yüzden. Hoşuma gitti bu. Ee, keyif, çok tatlı bir forma. Forma yani tişört <laughs> bu arada.
Şimdi John Cena Logan'ı yine öldürdü. Biz aslında gerçek John Cena'yı gördük burada. Gerçek John Cena nasıldır? Bırak konuşuyor adam. Konuştu bak, Logan'ı şimdi başta giydirmeye başladı zaten. Ee, tamam işte sende bir şeyler görüyorum, gerçekten iyi duruyorsun ama sen W W E kullanıyorsun dedi. Sen artık eskisi kadar influence e, yeteneğin yok çünkü bittin artık. Eskiden daha ünlüydün. Sosyal medya fenomenliği diyelim. Daha ünlüydün. Artık e, W W E'yi basamak olarak kullandın. İşte Prime'dir, odur budur falan ki buna çok katılmıyorum çünkü şöyle bir şey var. Tabii ki Logan eskisi kadar popüler mi? Değil. Ama Logan artık eski popülerliğiyle öyle bir noktaya geldi ki iş adamı oldu zaten. Hani e, mevzu bahis eğer şeyse e, para kazanmak bilmem ne falansa şu an paranın içinden geçiyor. Onu da <laughs> söyleyeyim öncekine kıyasla. Eskiden sosyal medya fenomeniydi. İşte Vine zamanlarına falan atıfta bulundu John Cena. Ve dedi ki geçenlerde ben bir liste gördüm dedi. yirmi beş e, sosyal medya fenomeni dünyanın en popüler falan diye ki buna Amerikalılar zaten neredeyse hepsi Amerikalıydı galiba. Bir girdim baktım, ben de merak ettim yayından sonra. İşte Druski mi ne var ya geçen. Oğlum onu iki numaraya koymuşlar Druski'yi. Yani bilmiyorum, ben tanımıyorum. Ben tanıyanlar varsa Türkiye'de çok izlenen biri değil. Herhalde Amerika'da popüler. O kadar. Ee, işte Kai Cenat listedeydi diyor. iShowSpeed vardı diyor. Sen yoktun diyor. Bu arada baktım iShowSpeed bir numaraymış. Helal olsun. Yani Speed böyle çok trollük yaparak, toksiklik yaparak kendi yayınlarında ünlendi ama bir yerden sonra Speed de büyüdü doğal olarak. Hani olgunlaşmaya başladı. Ve eğlenceli bir adama dönüştü. Yani gerçekten çok yardımsever aynı zamanda biliyorsunuz içeriklerinde falan. Speed harbiden seviyorum ya. Ha, adamsın ya. Şu anda Billboard'un listesiydi galiba. Dünyanın en büyük e, içerik üreticilerinde bir numara. Şu an Speed, Kai Cenat da üç ya da dörttü galiba, öyle bir şey olması lazım. Logan yok. Sen orada yoksun gördüm. Böyle deyince tabii bir gerilmeye başladı. Ya işte biz de adamız falan filan böyle. Dedi ki senin hiç bu işe bir saygın yok dedi. Saygı nedir biliyor musun dedi. Gel bak dedi. <coughs> Saygı dedi. Kötü zamanlar geçirdiğini bilirsin dedi. Karşındaki insana kötülük yaparsın dedi. O insan da senin kötü biri olmadığını bilir dedi. Hani alttan alır dedi. Kötü zamana geçirdiğini bilir dedi ve hata yaptığın zaman gidip özür dilemeyebilirsin dedi. Gitti Belçika'da içinden geçtiği çocuktan <laughs> özür diledi. Belçika'da yok ettiği çocuk aynı şeyle gelmiş. Belçika attire gelmiş. Orada gördü onu. Gitti yanına. E, o da çocuk da böyle apar topar video çekmeye çalıştı falan böyle. Gitti çocuktan özür diledi. Sonra geri geldi ringe. Şeyde dedi ki Logan, ulan bu ne dedi, yardım kuruluşu musun sen dedi. Ne oldu dedi, hani heel'dın şeydin dedi. Kötü adamdın birden dedi şey iyiye döneceğim mi tuttu tarzı konuştu. İşte hayırdır falan filan çekti bu yok maç falan bir şeyler. Cena direkt açık açık dedi ki ulan bilmem ne kafalı dedi. Maçı isteyen sensin dedi yani. Lafını soktu. Dedi ki sen güreşi mahvedemeyeceksin ama güreş seni mahvedecek dedi ve gitti. Bence güzel segmentti. Gerçek bir John Cena'yı gördük.
Yani gecenin en iyi olayıydı galiba. <laughs> Söyleyeyim, en tepeden başladık çünkü. Benim hoşuma gitti. Ardından Alexa Bliss ile Charlotte Flair'ın e, Secret Service'e karşı Tag Team şampiyonluk maçı vardı. Daha girişte Chelsea Green ve Alba Fyre Charlotte'a arkadan saldırdılar abi. Ve dizin, sakat dizine saldırdılar. O seke seke gitti içeri. Ve böylece maç doğaçlama şekilde Alexa Bliss Chelsea'ye döndü. Chelsea, e, ya Alexa çok kızmış. Chelsea'ye çok belli çünkü arkadaşını, partnerini direkt sakatladılar yani. Gitti. Sister Abigail'i falan çaktı. Ya bir şekilde Alexa Bliss buradan üstün geldi. Tamam, üstün geldi gelmesine de sonra da dayağını yedi. Ee, ardından Charlotte sakat sakat geldi. Yine dayağını e, <laughs> yediler. Birkaç haftadır şey Secret Service çok üstün geliyor. Bu benim ilgimi çekiyor yani. En azından bir şey işliyorlar yani. Bunda yani total olarak biraz meh buldum ama Secret Service'ın üstün kapatması, her ne kadar rakipler Charlotte'la Alexa olsa bile, ki normalde bak şimdi standart bir güreş izleyicisini söylüyorum. Koskoca Charlotte Alexa bunlara mı kaybedecek? Bunlara mı yatıyor burada falan diye. Bir şeyler de değişmesi lazım. Devam. Michin Giulia'ya karşı United States kemeri istiyordu. Kiana James dedi ki onunla gitmeden önce beni yenmen lazım dedi. Michin de tamam dedi. altı saniye yedi saniye süren bir maç. Daha maç başladı. Roll up'ı yaptı, bitti. Yani bu buradaki güzel şey maçın uzamaması oldu. Ki her ne olursa olsun normalde Amerika'da yapılacak bir şovda hiç gram seyirci tepkisi duymayacağımız yerde Fransa seyircisi her maça tepki verdi abi. Ya bu güzel bir şey. Anın tadını çıkardılar yani. Keyifli bir şeydi. E, tabii maçtan sonra da dayağını yedim için. E, Giulia güzel diyordu. Yani anlayacağınız artık Giulia Michin feud'un içindeyiz. E, iki haftadır bu başlıyor gibiydi. Şu an artık fiziksele de döndü. Tamam yani. Buradayız. Haberiniz olsun. Sonra Drew McIntyre geldi arkadaşlar. Drew McIntyre Randy Orton'la e, Randy'yi çağırdı. Randy ile bir yüzleştiler. Dedi ki geçen hafta dedi ben tam işte Cody'nin hiç şirkette arkadaşı yok dediğim anda sen geldin dedi. Sen gerçekten Cody'nin arkadaşı olduğunu mu düşünüyorsun? Cody'nin seni umursadığını mı düşünüyorsun? Cody seni umursamıyor. Cody sadece kendini umursuyor. <coughs> Görmedin mi? Sen punt kick atacakken bile bir an duraksadın ama o duraksadı mı? Duraksamadı. Yani seni düşünmüyor. Sen on sekiz ay boyunca sakatken seni ara ara aradı, sordu. Çünkü neden? Senin e, zayıf noktalarını bilmek istiyor. O yüzden dedi. Cody senin arkadaşın değil. Cody kimsenin arkadaşı olamaz. Daha önce bir sürü şey yaptı. Kevin Owens falan kastediyor. Bu arada Kevin Owens'la arkadaşlık konusunda e, harbiden bence Cody Rhodes sınıfta kaldı. Yani kendinizi Kevin Owens'ın yerine koyun. Birazcık anlarsınız bence. Hani en yakın arkadaşınız olarak gördüğünüz kişi o an orada e, sizin baş düşmanınızla kanki oluyor falan.
Ben, ben kaldıramazdım kardeşim. Kimse kusura bakma. Tabii gidip Cody'ye Kevin Owens gibi ağzını burnunu kırmazdım <laughs> arkadaşımın da. Ama kaldıramazdım. Mesafe koyardım baba. Evet, geldik buraya. Bir gerginlik oldu. En son Glasgow Kiss'i çaktı Drew McIntyre. Randy Orton D D T ile karşılık verdi. Tam punt kick'e böyle hazırlanıyor gibi falan. R K O'ya hazırlanıyordu pardon en başta. Hemen güvenlikler falan geldi. bir, iki ve en sonunda Hurricane Shane Helms, Gregory Helms'e de patlattı R K O'sunu. üç tane R K O izledik. Ardından punt kick'e yeltendi. Ama Drew McIntyre kaçtı. Yani arkadaşlar e, Randy Orton Drew McIntyre feud'u Cody'ye gidilen yolda bunu biz göreceğiz herhalde. Bakalım ne olacak. Ama Cody yok yani. Cody'ye de bu arada tebrikler. E, doğum yaptı eşi. Brandy ikinci doğumunu yaptı. İkinci kızı geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Tag Team Contender maçında Street Profits Melo Don Miz'e karşı maçtaydı. Maçta Dawkins çıktıktan sonra bence güzel şeyler izledik. <laughs> Onu söyleyeyim. Carmelo ve özellikle Montez falan beraber çok iyi uçuyorlar ya. Miz falan orada. E, tatlı, tadımlık maçtı. Maçın bir kısmında zaten şey geldi. <coughs> Wyatt Sicks geldi, kenardan izledi. Neden? Şampiyonlar çünkü Joe Gacy ve Dexter Lumis. Arka alanda bu arada Uncle Howdy yani Bo Dallas sürekli böyle gidip gidip durdu, böyle dürttü şeyleri. Street Profits dedi ki siz gerçekten arkadaş olduğunuzu mu zannediyorsunuz? Göreceksiniz dedi falan. Yani nifak tohumu bir şeyler sokuyor. Hani W W E artık bir yerde eskiden ne yapardı biliyor musunuz? W W E öyle bir yerde arka alanda segmentinde beş saniye size bir şey verirdi. İlerleyen haftalarda onun bir şey sirayet ettiğini görürdünüz. Ve biz bunu mesela nerede en yakın Bloodline hikayesinde yıllarca izledik yani. Bir şey oluyordu ve oradan hikaye çıkıyordu falan böyle. İpuçları gibi, anladın mı? İçinde Paul Heyman falan da var. Ama güncel W W E'de böyle bir şey görmemiz çok az. Yani göremiyoruz. Çok nadir. Bir şey oluyor ve ortada kalıyor. Sonra sebep arıyorsun. Ulan bundan dolayı bu olmamış mıydı falan? Yo diyorlar sana. <laughs> Yo öyle bir şey olmadı ki. Yo sen kafanda <laughs> kuruyorsun diye. Geldik buraya. Ee, maçı da Street Profits kazandı arkadaşlar. E, Melo pinlendi. Street Profits ve Wyatt Six'in maçı da Clash in Paris'e duyuruldu. Yani altıncı maç duyurulması gerekiyor dedim. Ben Drew Randy beklerken dediler ki bize al sana tag team maçı. Clash in Paris'te bir maçımız daha var. Ve geldik buraya. Solo Sikoa'nın gelişinden belliydi Sami Zayn'e kemer kaybedeceği, gözünden anladım. İşte yüzünde öyle bir ifade vardı. Ee, Sami Zayn çok iyi karşılandı. Fransızca falan konuşuyor zaten. Ee, Kanadalı olduğu için. İşine gelince Kanadalı oluyor. İşine gelince Suriyeli oluyor. Ben de bunu anlamıyorum. Buyur. Neyse. Arabistan'a gidiyor. Halkımız diyor. Ben de Arap'ım diyor. Başka bir yere gidiyor. Dünyanın her yerine gidiyor. Kanadalı ama beyefendi Arabistan'a gidince Suriyeli olası tutuyor. Neyse. Bununla ilgili çok konuştum canlı yayında. Kaçıranlar için onu da bir aksilik olmazsa yayınlayacağım bugün.
Ee, abi Sami Zayn'i öyle bir işliyorsun ki bak, kısa özeti. Sami Zayn underdog hikayesiyle gelen biri birkaç senedir. Arada bir işte tag team yaptı. Sonra underdog olarak gitti. Gunther'ı yendi. Bak sonra underdog olarak işte Bron Breakker'la mücadele etti falan bir şeyler biliyorsunuz. En son artık hep ben dünya şampiyonu istiyorum. Hep hayalim bu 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 dedi aylarca. Sonra adamı dediler ki dur, Solo Sikoa'yı biz hepten yok edelim. Getirelim Raw'dan SmackDown'a, sen bu kemeri al dediler. Ve gerçekten biz bunu izledik. Güzel maç mıydı? Bence içinde güzel maçtı. M F D'ye karşı tek başına mücadele edemeyecekti tabii ki. O yüzden Jimmy geldi. Jacob geldi. M F D'yi postaladılar oradan. Ve en sonunda işte Blue Thunder Bump'tır bilmem nedir falan yok, bitmedi. En sonunda artık e, iki tane Helluva Kick'i de patlatınca Sami Zayn abi maçı da kazanmış oldu. Ve böylece kariyerinde ilk kez United States şampiyonu oldu. Ancak bu kariyerinin beşinci midcard şampiyonluğu. Yani Sami Zayn midcard'da böyle hani şey, Sami Zayn'de şu potansiyel var. Ben Sami Zayn'e kızmıyorum. Sami Zayn iyi güreşçi, Sami Zayn iyi bir rol yeteneğine sahip, Sami Zayn mikrofonu iyi. Sami Zayn abi baktığın zaman aslında sana çok güzel bir o, o underdog hikayesi için uygun isim bence. Hani işlersen işlersin. Ve yıllardır da işleyecekmiş gibi yapıp işlemiyorlar. Hani şey hep böyle underdog ama şey altlarda kalıyor böyle, o, o sıçramayı yapamıyor, anladın mı? <coughs> Yine geldi midcard şampiyon oldu mesela. Abi United States şampiyon olmuş Sami Zayn'in sana verebileceği şeyler zaten belli. Bunun üstüne çıkmak için şey mi olacak mesela? Önce buralarda bir tık böyle oyalanıp sonra buradan Rumble kazanıp WrestleMania falan mı gidecek dünya şampiyonluğuna? Arabistan'da diye Rumble'ın favorilerinden bir tanesi bu arada, onu da söyleyeyim. <laughs> Yani baştan söyleyelim de. Yani mesela Jey Uso'ya yazdığın underdog hikayeden daha iyisini yazabilirsin Sami Zayn. Çünkü daha yetenekli. Abi bilmiyorum, ben pozitif bakmıyorum buna maalesef. Ha, United States şampiyon olması güzel mi? Güzel. Mesela Solo Sikoa oldu. Bardağın e, dolu tarafı var, boş tarafı var. Madalyonun diğer yönüne baktığın zaman Solo Sikoa zaten bomboş bir adam oldu artık. Evet, bu şova e, ne verebilirim? Şöyle bir bakıyoruz. Seyirci sağ olsun güzeldi ama ben yani şovun geneli için vasatın üstü değil, direkt vasat diyeceğim. Vasatın üstü olsa bir altı falan verirdim de. beşin üstüne çıkamıyorum ben maalesef. Umarım hani umudumuz artık şey oldu şu Avrupa e, şovlarında son Raw. Hani orada artık bence önemli şeyler olursa olur. E, bak buna şimdi kemer verdiyseniz A J'ye de vereceksiniz. Bak, söyleyeyim. Verin abi. <laughs> Belli olmaz o işler de. Ama şey de güzel olabilir ya. Hani Midcard şampiyonların kim United States, Sami Zayn, Intercontinental A J Styles, yani tatlı da olabilir. Benim puanım buydu arkadaşlar. Siz de kendi puanınızı verin. Hepinizin de yorumlarını bekliyorum. Bugün bir tık dinleneceğim. Yani dinleneceğim dediğimde gideceğim yine şimdi bu çektiğim çalışmaya gidiyorum. Yani akşam yayın olmayacak sadece o yani. Ee, ama yarın Clash in Paris, pazartesi de Raw yayınlarıyla karşınızdayım arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.